K-pop hayranları için KCON sadece bir etkinlikten çok daha fazlasıdır. O, dünyanın dört bir yanındaki kalpleri birleştiren tutkulu bir topluluğun ve sınırsız enerjinin somutlaşmış halidir. Yıllar boyunca Kore dışındaki hayranlar için vazgeçilmez bir küresel buluşma noktası, idolleriyle nefes kesen anları paylaştıkları kültürel alışverişin doruk noktası bir festival olmuştur. Bu yıl Los Angeles'ta gerçekleşen KCON LA 2025'te aynı umut ve heyecanla bekleniyordu. Crypto.com Arena ve Kongre Merkezi'ni ele geçiren bu devasa organizasyon, aespa, NCT U7, RIIZE MEOVV, Monsta X Key, Hwasa ve Yuqi gibi 34 farklı K-pop sanatçısının sahne alacağı yıldızlarla dolu bir kadro vaat ediyordu. Ancak bu gösterişli vaatlerin ardında birçok hayran ve sektör çalışanının yıllardır süregelen endişelerinin nihayet su yüzüne çıktığı bir dönüm noktası yaşandı. KCON LA 2025 pek çok kişiye göre sadece kötü organize edilmiş bir etkinlik olmakla kalmadı. Aynı zamanda festivalin temel misyonunun ticari hırs uğruna nasıl yozlaştığının acı bir kanıtı oldu. KCON'un her zaman en büyük çekiciliklerinden biri hayranların sevdikleri idollerle kurdukları eşsiz bağlantı vaadi olmuştur. Özellikle pahalı meet and greet ve high touch biletleri unutulmaz anılar yaratma sözüyle satılır. Ancak bu yılki KCON'la bu vaadi koca bir hayal kırıklığına dönüştürdü. Premium biletler için yüzlerce, hatta binlerce dolar ödeyen hayranlar unutulmaz bir etkileşim yerine sadece birkaç saniyelik kişisel olmayan bir deneyimle baş başa kaldılar. Örneğin IVE grubunun tutkulu bir hayranı idolleriyle baş başa bir an yaşama umuduyla 110 dolar harcamıştı. Ancak bunun yerine grup üyelerinin sıraya dizildiği bir masanın yanından hızla geçip kalabalığa el salladıktan sonra nazikçe uzaklaştırıldı. Birebir hiçbir etkileşim olmadı, göz teması bile kurulamadı. Hayranın yaşadığı bu derin hayal kırıklığı sosyal medyada paylaştığı bir kliple milyonlara ulaştı. "KCON USA'de IVE ile 6 saniyeliğine 110 dolarıma el sallıyorum." Bu klip viral oldu ve KCON'un bir dolandırıcılık iddialarını körükledi. Hayranlar Twice ve IZ*ONE gibi gruplarla katılımcıların gerçekten el sıkışıp kısa sohbetler edebildiği 2019'daki kongrelerle bu yılki deneyimi karşılaştırmaya başladı. Aradaki fark bir festivalden çok bir üretim bandını andıran bu hızlı geçişin ne kadar acımasız olduğunu gösteriyordu. Zero Base One hayranları da aynı acelecilikten ve kişisel olmayan yaklaşımdan şikayetçiydi. Bir hayran öfkeyle tweet attı: "KCON personelinin sürekli acele edin, durmayın diye bağırması ne kadar kaba. Aşırı satış yapmayın veya etkinliklerinizi daha iyi zamanlayın." KCON LA 2025'in utanç verici sorunlar listesinin en başında engelli katılımcılara yönelik erişilebilirlik fiyaskosu geliyordu. Etkinliğin web sitesi engellilere özel danışma masaları, erişilebilir girişler, öncelikli şeritler, belirlenmiş izleme alanları ve kolaylaştırılmış kayıt işlemleri vaat ediyordu. Ancak etkinlik alanında bu vaatlerin çoğu kabul edilemez bir şekilde yerine getirilmedi. Birçok katılımcı A'da Plus izleme alanının kötü planlandığını, yüksek bir platform yerine düz zeminde ve engelli olmayan hayranların en az bir sırasının arkasında kaldığını belirtti. Bu, engelli hayranların sahneyi görmesini neredeyse imkansız hale getiriyordu.
Bir başka hayran, sanatçı sahnesindeki platformun tekerlekli sandalye kullananlar için çok küçük olduğunu, yer bulabilenlerin ise neredeyse hiç yükseklik olmadan ve yardımcı personel olmadan çok geride kaldığını anlattı. Hayranın sosyal medyada paylaştığı bir başka notta ise tekerlekli sandalye kullanan birinin geldiğinde neredeyse hiç yer kalmadığı ve insanların hareketlilik yardımcılarını yan yana sıkışmak için sürüklemek zorunda kaldıkları belirtiliyordu. Bu durumu Tetris oynamaya benzetiyordu. Personelin yardım etmek için müdahale etmediği ve engelli katılımcıların sorunlarını kendi başlarına çözmek zorunda kaldıkları gerçeği durumu daha da vahim hale getiriyordu. Bu duyarsızlık Meet and Greet seanslarında da kendini gösterdi. Premium bir Meet and Greet için ödeme yapan IVE grubunun engelli bir hayranına kenara çekilmesi söylendi. Hatta personelin grubu daha yakından görebilmesi için kapının kaydırılacağına dair güvence verilmesine rağmen bu asla gerçekleşmedi. 100 dolardan fazla harcamasına rağmen hayran en sevdiği grubu ne görebildi, ne selamlayabildi, ne de onlarla etkileşim kurabildi. Benzer bir hikaye bir Zero Base One hayranından geldi. Uğurlama etkinliğinde o kadar geriye oturtuldu ki diğer katılımcılar tüm görüşünü engellediği için üyeleri göremedi veya onlara merhaba diyemedi. Engelli bir hayranın dikkat çeken bir tweet'i Meet and Greet sahnesinden ne kadar uzakta tutulduğunu ve bu mesafenin KCON LA'in onları etkinliğe dahil etme şekli olduğunu gösteriyordu. Gerçek erişilebilirlik veya kapsayıcılıktan çok uzak acı verici bir jesti bu. Hayran, çocuklara el sallarken bile görülemeyeceğiz ve onları bize el sallamak için de getirmeyecekler diye açıklıyordu. Personelin onları öne almadığını çünkü bunun yalnızca premium bilet sahiplerine ayrılmış olduğunu da ekledi. Ancak uğurlama etkinliğinin kendisi zaten premium bir deneyim vaat ediyordu. Bu muamele KCON'un engelli topluluğuna karşı sergilediği tutarsız ve saygısız tutumun bir başka kanıtıydı. KCON LA 2025'in fiyaskosu yalnızca hayran deneyimleriyle sınırlı kalmadı. Ortaya çıkan bir My Daily raporu etkinliğin perde arkasındaki acı gerçeği gözler önüne serdi. Özellikle küçük ajanslara bağlı çaylak gruplar KCON'a katılmanın ağır maliyetleriyle yüzleşiyordu. Etkinlikteki performanslar yükselen ve farklı türlerden çaylaklar için bir alan olarak öne çıkan X-Stage gibi birden fazla sahnede gerçekleşiyordu. KCON'un organizatörü CJ&M'in tanıtım söylemi bu sahneleri çaylak sanatçılar için bir geçit ve kültürel değişim fırsatı olarak lanse etse de sektör içinden gelen bilgiler çok farklı bir hikaye anlatıyordu. My Daily'nin haberine göre X-Stage'de performans sergileyen sanatçıların ajansları uçak bileti, konaklama, araç kiralama ve ekip ile sanatçıların yemek masraflarını kendi ceplerinden karşılamak zorundaydı. Tahminlere göre bir ajansın idoller de dahil olmak üzere 20 kişilik bir ekibi Los Angeles'a göndermesinin maliyeti 70 bin ABD dolarını aşabiliyordu. Bir ajans temsilcisi medyaya uçuş ve konaklama masraflarını karşılamayı bekliyorduk ancak indiğimizde yemeklerin karşılanmadığını ve kendi arabalarımızı kiralamak zorunda kaldığımızı fark ettik, şok ediciydi, dedi. CJ&M'in M Countdown gibi ana sahnede performans sergileyen grupların uçuş ve otel masraflarını karşıladığı ancak bu sanatçılara herhangi bir katılım ücreti ödenmediği de ortaya çıktı. Yani biletleri geniş kitlelere satılmasına rağmen sanatçılara yalnızca seyahat ve konaklama masrafları teklif ediliyordu. Performansları için ayrı bir ücret almıyorlardı. Sonuç olarak My Daily birkaç küçük ajansın KCON LA 2025'e katılarak 10 milyonlarca dolar kaybettiğini bildirdi. Bu makalenin yayınlanmasının ardından CJ&M, sanatçılara yalnızca ücretsiz performans sergileme şansı sunmakla kalmayıp aynı zamanda yerel sektör profesyonellerini etkinliğe davet ederek ağ oluşturma ve tanıtım için değerli fırsatlar sunduklarını vurgulayarak yanıt verdi. Performansların YouTube ve Mnet Plus gibi platformlar aracılığıyla dünya çapında paylaşıldığını ve sanatçıların hayranlarıyla yüz yüze de yakın bir bağlantı kurmalarına olanak tanıdığını belirttiler. CJ&M açıklaması, ajansların ve sanatçıların bu avantajların tamamen farkında olarak gönüllü olarak katılmayı seçtiklerini iddia ediyordu. Ancak bu yanıt dünya çapındaki hayranlardan ve internet kullanıcılarından geniş bir tepki yelpazesine yol açtı. Özellikle küçük ajansların sanatçılarını müzik şovlarına çıkarmaya çalışırken karşılaştıkları zorluklara aşina olanlar için bu açıklama şaşırtıcı değildi. Kore'deki müzik şovları endüstrisi genellikle görünürlük karşılığı ücretsiz performans ilkesiyle işler. Her salı yapımcılar sadece birkaç dakikalık görüntülü görüşme için saatlerce bekleyen 70 ila 100 menajerle görüşürler. Sanatçılarını bir şova çıkarmak temelde menajerlerin sorumluluğundadır ve bu tüm süreci yorucu bir mücadeleye dönüştürür. Bunun ötesinde ajanslar sanatçılarının tanınırlık kazanması ve hayran kitlesini büyütmesi umuduyla sahne kıyafetlerinden makyaja ve aksesuarlara kadar her şeye binlerce dolar daha harcamak zorunda kalır. Tüm bunları bilen birçok hayran CJ&M'in açıklamasının bu küçük ajansların gruplarını tanıtmaya çalışırken karşılaştıkları gerçek zorlukları ele almadığını düşünüyor. KCON'daki bu durum sektörde zaten yaygın olan bir sorunun çok daha büyük ve uluslararası bir versiyonu gibiydi. Zira uçuşlar, konaklama, yemekler, kıyafetler ve araç kiralama gibi çok daha yüksek maliyetler gerektiriyordu. Bilet satışları bu küçük sanatçıların isimlerinin kullanılmasından fayda sağlasa da bu gruplara genellikle yalnızca görünürlük üzerinden ödeme yapılıyor. Sorun şu ki bu tür bir görünürlük faturaları ödemiyor. Yüksek masraflar nedeniyle katılmak isteyen birçok grup bunu karşılayamıyor. Bir kaynak katılmak isteyip de karşılayamayan sayısız grup olduğunu söyledi. Bu fırsat bile herkese açık değil. Genellikle temel maliyetleri karşılayan diğer uluslararası K-pop etkinliklerinin aksine, KCON'un yaklaşımı görünürlük kazanmak için küçük ajansları zor bir mali duruma sokan, borç tuzağı olarak satılan bir hayal olarak eleştiriliyor. Bazıları ise ajansların neye kaydolduklarının tamamen farkında olduklarını ve CJ&M'in tüm suçu üstlenmemesi gerektiğini savunuyor. Bu görüşün destekçileri kimsenin katılmaya zorlanmadığını ve ajansların borç batağına girmek anlamına gelse bile eğer borç batağına düşmezlerse yerlerini başkasının alacağını söylüyor. Bir Reddit kullanıcısı sahnenin ücretsiz olduğunu ancak masraflarınızı kendinizin karşılamanız gerektiğini ve bunun oldukça normal geldiğini belirtti. Başka bir bakış açısı ise KCON Japonya hariç KCON'un ABD edisyonlarının genellikle ya zarar ettiğini ya da ana odak noktasının büyük gelir elde etmek yerine Kore kültürünü tanıtmak olması nedeniyle sadece küçük bir kar elde ettiğini öne sürdü. Bu bakış açısına göre bazıları sanatçıların ve ajansların şartların adil olmadığını düşünmeleri halinde etkinliğe katılmayı bırakma seçeneğine sahip olduklarını savunuyor. KCON LA 2025'teki sorunlar mali yük ve hayran deneyimleriyle sınırlı kalmadı. Festivalin kadro seçimindeki etik tutarsızlıklar da büyük tepki çekti. Tüm gün süren projesinden dolayı tartışmaların odak noktası olan All Day Project grubu bu eleştirilerin merkezindeydi. Grupta yer alacağı 24 Haziran'da açıklanır açıklanmaz tepkiler başladı. K-pop'u yakından takip eden herkes için bu eleştiriler şaşırtıcı değildi. Çünkü grup çıkışlarından çok önce de eleştirilerle karşılaşmıştı. Bu eleştirilerin çoğu Lee Chaywan'a, bilinen adıyla Tarzan'a, tekrarlanan kültürel ödünçleme, cultural appropriation örnekleri nedeniyle yöneltilmişti. Albümleri Kore'de iyi karşılanmış olsa da birçok uluslararası hayran hem grubun konseptinin hem de Chaywan'ın davranışlarının Amerikalı izleyiciler tarafından kötü karşılanacağını savundu ve bu da birçok kişinin KCON gibi küresel bir platforma neden eklendiklerini sorgulamasına neden oldu. Kullanıcılardan gelen yorumlarda "Şimdi neden bunun iyi bir fikir olduğunu düşünüyorsunuz, NCT Wish ve X-Love tam oradayken ve siz bunu seçtiğinizde?" gibi ifadeler yer alıyordu. Bu hayal kırıklığı hayranların grubun durumunu yakın zamanda yapılan bir başka kadro değişikliğiyle karşılaştırmasıyla daha da arttı. Sadece aylar önce 2 Nisan'da Kiss of Life'ın Julie için yaptığı tartışmalı doğum günü canlı yayını öfkeye yol açmıştı. Kısa bir süre sonra da KCON grubun festivalden çekildiğini duyurdu. Bu kararın SK Entertainment'ın mı yoksa KCON'un kendi kararı mı olduğu belirsizliğini korusa da çoğu kişi bunun daha fazla tepkiyi önlemek için yapıldığını varsaydı. Birçok kişiye göre sorun tutarsızlıktı. Eğer Kiss of Life diğer kültürlere saygısızlık ve istismar nedeniyle sahneden kaldırıldıysa, Chaywan'ın benzer eylemlerle dolu uzun geçmişine rağmen All Day Project neden hala sahnede kabul görüyordu? Öfkeli bir kullanıcı, "Örgülü olan orada olmayacak mı çünkü Kiss of Life'ı kaldırıp sonra bunu yapmak ne kadar gerici olurdu?" diye yazdı. Kalabalığın tepkisinden çoğunun onların sahneye dahil edilmesine sıcak bakmadığı açıktı. All Day Project'in bölümü sırasında enerji gözle görülür şekilde düştü. Hayranlar sessiz kaldı, tezahüratlar çok daha az coşkuluydu ve hatta bazı seyircilerin yuhaladığına dair söylentiler bile dolaşmaya başladı. Bu durum KCON'un sadece ticari değil, aynı zamanda etik pusulasını da kaybettiği algısını pekiştirdi. KCON LA 2025 sona erdiğinden beri kötü yönetiminden dolayı hayal kırıklığına uğrayan birçok kişi resmi web sitesi, e-postalar ve telefon görüşmeleri aracılığıyla geri ödeme talep ediyor ve şikayetlerini iletiyor. Hayranlar için durumu daha da acı verici hale getiren şey aynı sorunların yıllar önce de yaşandığını bilmekti. Ancak 2025'te bilet fiyatları her zamankinden daha yüksekken hiçbir şey düzelmemiş gibiydi ve bu gerçek birçok kişiyi gerçekten üzdü. Yine de bu savunmalara rağmen birçok hayran ve sektör içinden kişi KCON'un bu yüksek maliyetlerle birlikte gelen vaatleri yerine getirmeden bilet fiyatlarını her yıl artırmasının haksız olduğunu düşünüyor. Dahası kongrenin kalabalığı çekmek ve bu geliri elde etmeye yardımcı olmak için olmazsa olmaz olan sanatçılara adil bir tazminat ödememesini eleştiriyor. Birçok kişi için karşılanmayan beklentiler ve uygun ödeme eksikliği bir çizgiyi aşıyor ve basitçe haksız hissettiriyor. Bir netizenin de yazdığı gibi daha da korkuncu diğer ajanslar borç sistemi kullanıyor, yani maliyeti sadece ajans karşılamıyor, sanatçılar da ödemek zorunda kalıyor. KCON, küresel K-pop hayranları için bir köprü olmaya devam etmek istiyorsa bilet fiyatlarını artırırken aynı zamanda hayran deneyimini ve sanatçı desteğini de geliştirmek zorunda. Bu son etkinlik festivalin bir dönüm noktasında olduğunu gösteriyor. Ya vaat ettiği değerlere geri dönecek ya da bir zamanların o çok sevilen K-pop rüyası ticari hırsların altında ezilerek yok olacak. KCON'un geleceği bu hesaplaşmadan nasıl çıkacağına bağlı. Siz bu durum hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşmaktan çekinmeyin. İzlediğiniz için çok teşekkürler.